Merhaba dostlar, bugün ne yapıyoruz? <laughs> Atkılı fırçasıyla fırçalanıyoruz. Niçin? Özellikle bacaklarımızı fırçalamayı ve bunun sonucunda neler kazanabileceğimizi anlatacağım. Atkılı fırçasıyla bacaklarımıza masaj yaptığımızda uyardığımız birçok organ var. Şimdi sırasıyla anlatacağım hangi organları uyardığımızı. Selülitlerimizi engelleyebiliriz, çatlaklarımızı giderebiliriz, deriye dolgunluk kazandırırız, birikmiş yağ depolarını hareketlendirebiliriz, kan dolaşımını hareketlendiririz, batıkları engelleyebiliriz. Bir sürü bir sürü artısı var ama orijinal atkılı fırçasıyla fırçalayın lütfen. Benim bir arkadaşım var, hakikaten orijinal satıyor. Aşağıya etiketleyeceğim, arzu eden ondan da temin edebilir. Ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle hangi bacağımızın neresinden hangi meridyen, hangi organ meridyeni geçtiğini anlatayım. Bacağın ön kısmından mide meridyeni geçiyor. Sağlı ve sollu bacağın ön tarafından mide meridyeni geçiyor arkadaşlar. Yanında safra kesesi meridyeni geçiyor. Arkasından bacağımızın arkasından mesane meridyeni geçiyor. Bacağımızın buradaki bölgesinden dalak, onun hemen altından karaciğer, onun da hemen altından böbrek meridyeni geçer. Yani bacağımıza masaj yaptığımızda, buraya masaj yaptığımızda mide meridyenimizi hareketlendirmiş oluyoruz. Buraya masaj yaptığımızda safra kesesi meridyenini hareketlendiriyoruz. Hatta bazı kişilerde safra kesesi alınan kişilerde burada hissizlik oluşabilir. Hissizlik oluşmasının nedeni, hafif burada uyuşukluk hissetmenizin nedeni de buradan safra kesesi meridyeninizin geçmesidir. Arka bölgeyi yaptığımızda mesane meridyenimizi, mesane sorunlarınız varsa özellikle dikkatli bir şekilde aşağıdan yukarı doğru günde 7-8 kere fırçalarsanız yeterli olur. Bu bölgede yaptığımız masajlarda ise hem dalak hem karaciğer hem de böbrek meridyenini çalıştırmış olacağız. Günde 7-8 kere aşağıdan yukarı doğru fırçalayın dostlar. Atkılı fırçasıyla dediğim gibi kan dolaşımınız hızlanacak. Dolayısıyla selülitleriniz, batıklarınız, çatlaklarınız, yağ depolarınız hareketlenmeye başlayarak yok olabilecek. Yani bu ufak dokunuşlarla bedenimizin kendi kendini şifalandırmasını sağlayabiliriz. Hepinizi çok seviyorum.